Geldim. Hadi verin biraz. Yıkayayım yiyeyim ben yıkayıp.
Elmalarımızı hemen toplayacağım. 5 lira kilosu. İster miydiniz?
İsteriz.
Tamam peki efendim. Buyurun. 2, 3, 4, 5. Paramı ver lütfen.
Ay.
Çok teşekkür ederim.
Bye bye. Yıkayayım dedim.
Elmalarım çok tatlı.
Evet, elma çok tatlıymış.
Evet.
Şimdi de sıra anne batıralım buna.
Tamam. Su etkinliğimizi de çekelim. Bir sürü etkinlik yaptık biz burada.
Anne ben yine bunu...
Yıldızımız burada.
Anne o zaman bunu yalnız...
Aa, bir de Efe dur. Dur bakalım. Bak deniz anasını da göz çekelim böyle.
Evet deniz.
Astık buraya. Yarın bunu denize salacağız, değil mi?
Evet anne, bu da benim arkadaşım olsun. Bunu da havuza sokalım.
Bakayım bir göstereyim. Göster mi? Ha. Tamam.
Anne, anneciğim bunu
Olur. Adı ne?
Efe olsun adı da.
Onun adı da mı? Ege olsun mu?
Efe.
Sen Efe'sin. Onun adı da Ege olsun. Olmaz mı?
Olmaz, Efe olsun.
Tamam. İki tane Efe. Peki. Peki.
Evet anneciğim.
Peki. Anneciğim.
Bunu da havuza sokalım. Bu benim arkadaşım artık.
Tamam. Anlaştık.
Sonra kurulansın, banyo yaparız bunları da.
Tamam bir tanem.
O benim arkadaşım oldu, bir de kurularız.
Tamam bir tanem.
Ay,
Oy düştü. Sen bir şey yapmadın ki paşa.
anneciğim. Bir de.